Akıllıca finansal kararlar vermemizin önündeki en büyük engelin ne olduğunu hiç düşündünüz mü? Piyasalar mı yoksa karmaşık analizler falan mı? Aslında hiçbiri. Engel tam da kafamızın içinde, kendi beynimiz. Şimdi gelin parayla olan ilişkimizi yöneten bu zihinsel savaşa ve daha da önemlisi bu savaşı nasıl kazanabileceğimize bir bakalım.
Şu söze bir bakın, bütün meseleyi özetliyor aslında. Hepimiz piyasayı yenmeye, bir sonraki büyük fırsatı yakalamaya odaklanıyoruz, değil mi? Ama asıl zorluk piyasayı alt etmek falan değil. Asıl zorluk kendi psikolojimizi, o anlık içgüdülerimizi ve panik anındaki tepkilerimizi yönetebilmek. Yani gerçek rakibimiz aynadan bize bakıyor.
Eminim çoğumuz bu durumu yaşamışızdır. Mesela herkes alıyor diye hızla yükselen bir hisseye atlamak ya da tam tersi piyasa biraz düşünce panikle her şeyi satıp çıkmak gibi. İşte bu kararlar duygularımızla mantığımız arasındaki o hiç bitmeyen savaşın bir sonucu. Peki ama bu savaş neden sürekli yaşanıyor?
Bu mantıksız gibi görünen kararların kökeninde aslında beynimizin çalışma şekli yatıyor. Beynimizin içinde birbiriyle sürekli rekabet halinde olan iki farklı sistem var. Bunları kafamızın içindeki iki ayrı karakter gibi düşünebiliriz. Evet, bu iki karakterden biri refleksif beyin, hızlı, içgüdüsel ve tamamen duygusal. Kararları saniyeler içinde verir, hiç düşünmez. Diğeri ise reflektif beyin. O da yavaş, analitik ve çalışması için bayağı bir çaba gerekiyor. Tahmin edebileceğiniz gibi finansal kararlarda başımızı belaya sokan da genellikle bu hızlı ve dürtüsel olan ilk sistem oluyor. İşte bu refleksif beynimiz hızlı kararlar alabilmek için bazı zihinsel kısa yollar kullanır. Biz bunlara bilişsel önyargılar diyoruz. Bu kısa yollar çoğu zaman hayat kurtarır ama para söz konusu olduğunda bizi çok ciddi yanılgılara sürükleyebilirler.
Mesela bu zihinsel tuzaklardan ilkine bakalım. Çıpalama etkisi. Bu şu demek, beynimiz bir kere bir sayıya veya bir fikre takılıp kaldığında ondan sonraki bütün düşüncelerimiz bu ilk bilginin yani çıpanın etrafında dönüyor. O ilk bilginin konuyla tamamen alakasız olması bile bir şeyi değiştirmiyor.
Gelin bu etkiyi hemen şimdi kendi üzerinizde deneyelim. Çok basit. Telefon numaranızın son 3 hanesini aklınızdan geçirin. Tamam mı? Şimdi o sayıya 400 ekleyin. Aklınızda bir sayı oluştu. Soru şu. Hun İmparatoru Atilla sizin bulduğunuz o yıldan önce mi yoksa sonra mı yenildi? Sadece bir tahminde bulunun.
Hazır mısınız? Doğru cevap milattan sonra 451. Şimdi düşünün, eğer telefon numaranızın son haneleri yüksekse, diyelim 850 gibi ve üzerine 400 ekleyip 1250 bulduysanız, tahmininiz de muhtemelen 451'den çok daha yüksek bir yıl oldu, değil mi? İşte bu çıpalama etkisi. Konuyla tamamen alakasız bir sayı, beyninizin tahminini farkında bile olmadan etkiledi. Aynı şey, bir hissenin ilk gördüğünüz fiyatının gelecekteki değeri hakkındaki düşüncelerinizi etkilemesinde de geçerli.
Gelelim bir sonraki büyük psikolojik tuzağa. Bu en yaygın ve en tehlikelilerinden biri. Kendimizin aslında olduğumuzdan çok daha iyi, çok daha bilgili olduğuna inanma eğilimimiz.
Şimdi size basit bir soru soracağım. Lütfen kendinize dürüstçe cevap verin. Diğer sürücülerle kıyaslandığınızda kendinizi ortalamanın üzerinde bir sürücü olarak mı görüyorsunuz, yoksa ortalama mı ya da ortalamanın altında mı?
Bakın, bu soru bir ankette yüzlerce sürücüye sorulduğunda katılımcıların tam %93'ü ortalamanın üzerinde bir sürücü olduğuna inandığını söylemiş. Bu istatistiksel olarak imkansız. Herkesin aynı anda ortalamanın üzerinde olması mümkün değil, öyle değil mi?
İşte bu aşırı güven bizi finansal olarak da fena vuruyor. Piyasayı yenebileceğimize, herkesten daha akıllı seçimler yapabileceğimize inanıyoruz ve bu da bizi çoğu zaman gereksiz riskler almaya, araştırmadan karar vermeye itiyor.
Peki ne yapacağız? Beynimizin bu sinsi tuzaklarına karşı tamamen savunmasız mıyız? Tabii ki hayır. İyi haber şu ki bu sorunları bin kez anladığımızda onlarla başa çıkmak için son derece net ve uygulanabilir çözümler de geliştirebiliriz.
Efsanevi yatırımcı Benjamin Graham'ın bu sözü aslında her şeyi anlatıyor. Finansal başarı dahi olmayı gerektirmiyor, disiplinli olmayı gerektiriyor. Asıl mesele en duygusal anlarda bile sadık kalabileceğimiz basit bir sistem kurmak.
İşte size beyninizi alt etmek için kullanabileceğiniz 3 basit ama çok etkili kural. 1. Güvendiğiniz ama aynı zamanda sizi eleştirmekten de çekinmeyen birinden mutlaka ikinci bir görüş alın. 2. Kendi fikrinizin ne kadar doğru olduğunu kanıtlamaya çalışmak yerine tam tersini yapın. Fikrinizin neden yanlış olabileceğini gösteren kanıtları arayın. Ve 3. Paniklediğiniz veya aşırı heyecanlandığınız bir anda kendinize şunu sorun. Annem bu durumda ne yapardı? Bu basit soru size anında farklı, daha sakin bir bakış açısı kazandıracak.
Artık toparlarken en başta söylediğimiz o ana fikre geri dönelim. Buradan çıkarmamız gereken en temel dersi bir kez daha hatırlayalım.
İşte bütün meselenin özeti bu. Finansal başarıda en önemli beceri grafik okumak ya da bilanço analiz etmek değil. En kritik beceri kendi zaaflarınızı, kendi önyargılarınızı ve duygusal tepkilerinizi anlamak ve onları yönetebilmektir. Yani öz farkındalık sizin en değerli varlığınız.
Bu bölümü sizi düşünmeye sevk edecek bir soruyla bitirelim. Bir sonraki önemli finansal kararınızı verirken beyninizin size oynadığı bu oyunlara karşı koymak için bugün konuştuğumuz kurallardan hangisini uygulamayı planlıyorsunuz? Vereceğiniz cevap finansal geleceğinizi şekillendirebilir.